Selam YouTube. Aa, daha önce girdiğimiz ve askerin bizi kovduğu benzin istasyonuna şimdi tekrar gidiyoruz. Bu sefer elimize bir adet levye alıyoruz. İnşallah karşımıza kimse çıkmaz. Levyeyi sadece kilitli kapıları açmak için kullanırız ve yağmala. Oh! Oğlum içeride faredir inşallah ya. Bak bir kapının deliğinden. Asker mi o? Bir şey yok. Şansa bak. Ha? Şu an var ya. Jix'in böylesi şu an. Gizli gizli, gizli gizli ne varsa toplayacağız. Öyle o yanı gitti abi o. O askerle ben savaşamam. Ağzımı burnumu kırar benim. Manyak mısın? Levyeyle onu götü, götümü keser götümü. Sürüklenmeci oluştu denizler doğrudan benzin istasyonundaki. Abi kamyona git, orada adam. Adam orada ve ben oraya gitmeye gerçekten korkuyorum. Geliyor. Saklan şurada. Saklan Esma'cığım. Reis geliyor çünkü. O sıra sırt çantamızda ne var ona bakalım. Levye, sigara, odun, kitap. Güzel, tamam. Şu bileşenlerden daha çok bulmam lazım. Bekleyeceğiz yanımızdan gidene kadar. Böyle sinsi atak yapalım mı? Ha? Ha? Gebertir oğlum o adam asker lan. İki ateş eder ölürüz.
Esma hızlı ol canım. Hızlı ol tatlım. Odun var. Oduna gerek yok. Korkuyorum hala, ona bakıyorum. Abicim kitapları at, tamam mı şimdi? Odunları da at. Şunu al geri. Odunları da al geri. Hasarlı bir ordu kamyonu bir şeyleri çarpmış olmalı. Sandıklar dolusu sandıklar falan filan filan. Buradan çıkış var mı? Şuradan bir çıkalım. Üstüm başım doldu çünkü. Daha sonra tekrar geleceğiz buraya. Askerin arkasından gizli gizli sinsi. Mesajı Malik'e ver. Sinsi sinsi geçince halledebiliyoruz abicim. Güzel. Ama kesinlikle yemek yedirmem lazım şimdi bunlara. Of. Yedinci gün. Odun o kadar toplamak zorunda değilim ya. Ablam sen bir yemek pişir. Malik. Geç radyoya. Ablam iki kişilik yemek yap. Birini sen ye. Sobayı yükseltmek için ne gerekiyor acaba? Termometre. Aha bir şey buldum. Güzel. Malik senle haber yapacağız koçum. Şunu yükselt Esma sen. Güzel, iyiyiz. Şimdilik iyi gidiyoruz. Ama yemeğimiz bitti. Lan hani bir şey bulmuşsun? Şerefsiz, bir şey yok. Ben eşek gibi o bütün havucu mavucu bok yapmaya, gübre yapmaya harcadım ya şurada. Yanlışlıkla. Malik'cim tamam. Yeni iletim buldum, bir sürü bir şey buldun. Bir tanesini ileteceksin kardeşim. Bir tanesini. İki günde bir bir tane. Bunları aldık. Hikaye ile ilgili. Yayınla bunu kardeşim. Ötekini bekleteceğiz şimdi. Ablam bunu geliştirdin ya, ne yapabiliyoruz artık? Fare kapanı. Bundan yapalım ya küçük hayvanlar için. Bundan yapalım ki hayvan yakalayalım.
Bunu yükseltmek için yeterli şeyimiz var mı abla? Bileşen ve odun istiyor. Henüz yok. Şuna bir yemek ver. Şuna bir yemek. Hatta önce bir muhabbet et. Tüccar Franco sana teşekkür etmek için bir, bizzat ziyaret etti. Her gece parktan geçermiş. Yaptığın yayın muhtemelen hayatını kurtardı. Sana çok minnettar. Görüyor musun? İnsanları koruyoruz. Ne olursa olsun buna değer. Tamam. Mutlu oldun mu? Şerefsiz olmamış mutlu. Al sana bir yemek verelim. Yedinci gün. Al Malik. Bir şeyler yemen lazım. Esma ile şu iki yeri de parçalayayım. Sigaraları var mı hala? Var. Tamam. Malik'cim afiyet olsun. Başka yiyecek yemeğimiz kalmadı. Parçala Esma. Sonra öteki kitaplığı da parçalayalım. Bu arada benzinliği bitiremedik. Benzinliğe bir daha gideceğiz. Belki yemek buluruz. Benzinlik henüz bitmedi. Soğuk olmaya başladı. Biliyorum. Ha, iki tane sobaya odun atacağım. Suyumuz var değil mi? Şu an suyumuz var. Yemek yapamadığımız için ilaç da yapamıyoruz. Bir. İki. Tamam, ısınırsınız artık. Şimdi gel tekrar yukarıya ablam. Yorgunsun biliyorum. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi bunun için ne lazım? Bileşen ve parça lazım. O zaman sen biraz dinlen, yat. Bileşen ve parça bulmamız lazım. Esma ablamız yatsın. Yorgun çünkü. Yorgunken kazma da vuramıyor. Bir tüccar geleydi, bir şey olaydı ya. Gelmeyecek sanırım. Bugünü burada bitirelim. Hemen bir yağmaya daha çıkalım. Benzinliğe gidilir. Ha, yeni yerler. Depo. Yiyecek daha varmış. Bize yiyecek lazım. Depoya gidiyoruz. Yanımıza hiçbir şey almıyoruz. Önce bir bakalım. Gerekiyor mu? Gerekmiyor mu?
Burada bazı silahlı kişiler görülmüş. Dikkatli olsam iyi, iyi olur. Tamam. Bize bileşen lazım. O kutudan lazım. O yuvarlak çarktan lazım ve de bundan lazım yani. Ve de yemek lazım. Korktum dedim herhalde aha daha fazla gidemiyorum falan. Ah, yanlış tıkladım. Aç ablam. Şundan lazım. Bak şu ve şu. Ve de yemek. Kapıyı açma. Wow. Wow. Onu öldürdün mü? Hayır, kaçtı. Sen de gitsene içeri. Çünkü bu ses çıkaracak. İstiyorum ki onlar içeriye gitsin. Umarım insanlar orada gelmeden önce erzakları kamyondan alabilirler ve kimsenin canı yanmaz. Ha, benzin istasyonuna insan yolladık ya biz. Erzak şeyi var orada diye. Erzak arabası var orada dedik. Şimdi şu kapıyı açalım. Biri de duvara radyoyu dinlemeyin yalan söylüyorlar yazmış. Şimdi içeride iki kişi var abi. Onlara görükmeden ikisinde silahı var. İnsanları kaçırıyorlar fidye için. Balkona çıkmıyorsun değil mi sen? Yiyecek bulmam lazım. Bir şeyler yemeliyim. Benim de bir şeyler yemem lazım. Ha, orada yedi direkt. Şurada. Yiyecekler yukarıda. Okey. Bir şekilde çıkacağız yukarıya demek ki. Hala yiyorlar galiba bir şeyler. Hmm.
Kapıyı açtı geliyor. Saklan. Vur onu mu? Ulan gördü mü beni? Nasıl beni görür? İyi ki şurayı açmışız zamanında. Vah, ölüyorduk. Görmüş beni namussuz. Hemen sargı margı sarmamız lazım. İyileştirmemiz lazım kendimizi. Az kalsın gidiyorduk ha. Soyulduk. Haydi canım. Haydi canım. Yemek yapacak bir şeyimiz yok ki. Oğlum bu soba çalışmıyor mu? Alo. Bir yemek veremeyeceğim şu an bunlara. Malik'cim dinle şunu. İnşallah, inşallah ölmeyecekler abiciğim. Malik'cim dinler misin? Umarım, umarım Esma çabuk iyileşirsin. Seni biraz dinlendireceğim. Biraz dinleneceksin, yorgunluğun geçecek. Sonra Malik'e şey edeceksin. Soba yanıyor ama arkadaş hiç ısıtmıyor ki. Cidden hiç ısıtmıyor. Sargımız etkisi de iyileşiyor. İyileş. Sonra daha Malik'i de saracağız. Malik hadi aldığın haberi hemen yay kardeşim. Hemen. Hemen yay aldığın haberi hadi. Yemek yapacak hiçbir şeyimiz yok ki. Soyulduk zaten.
Esma değil. Esma uyusun. Esma uyusun. Malik gel. Esma uyuyor garibim. Uyusun. Ulan biri de gelsin ticarete bize yemek satsınlar be. Becerememiş olmak istemiyorum. Yine beceremedik. Yine öldük olsun istemiyorum. Bitkisel sargı yap ve ona gerek yok. Ona gerçekten gerek yok. Var zaten onun. Gel bakayım buraya. Malik'cim yürü bakayım. Yemek yok yemek. Yiyecek bulmam lazım oğlum. Bu heriflere yemek yedirmem lazım. Sen bir gelsene Esma. Sen bir gel. Abi bir tane daha lazımmış. Yetmiyor. Şunu yükseltmek için ne lazım? Ona da yetmiyor. O zaman biraz vur kazmayı. Şuna bir tane daha ekle önce. Soba çok aşağıda değil mi ısınamıyoruz acaba? Yayınımız yüzünden bir asker öldürüldü. Ordudakiler bilgi topluyor bizim için. Sen yap canım, on altı tane daha sigara yapsın. Sen yap sigaranı da. Esma bir tane daha odun atsana şuraya. Var değil mi yakacak odunumuz? dokuz tane kalmış. O mektup kötü oldu ha. Ordu bizi kovalıyor. Yaptığımız haber yüzünden.
Şimdi yorulur. Şimdi yorulursa hemen geri götürürüm, şuraya yatırırım da. Ne oldu Biyo? Bu korkunç bir mektup. Daha önce hiç kimse Malik'i öldürmekte tehdit etmemişti. Ne yapmalıyım? Malik'i anlatmalısın canım. Ne yapmalısın? Yat yatağa. Gece şeye gidene kadar ee, hem iyileş hem de yorgunluğunu at. Gece yağmaya gidene kadar. Ah ah ah. Şu Malik'in işi bitsin de Malik'le bir konuş bakalım o mektubu. Anlatabiliyor muyuz Malik'e acaba? Bir saniye. Çok sevgili. Bu ne? Harika. Teşekkür ederim. Esma'nın Malik'e baktığı gibi benim biricik eşim de bana bakıyor. Ihlamur yapmış, onu getirdi. Kurban oldum. Şimdi Malik'e anlatabileceğim mi onu? Evet. İnsanlara da yardım ettiğimizi biliyorum ama buna daha ne kadar devam edebiliriz bilmiyorum. Ordu yayınlarımızı dinledikten sonra eli kolu bağlı oturmayacaktır. Doğru ama bu şehri, bu şehirdeki durumu değiştirmek için ödenmesi gereken bedel. Malik. Malik'cim. Öldüreceksin bizi ya. Vallahi öldürteceksin bizi ha. Ay vallahi üç tane odun attım sobaya koçum. Yayına bak. Ordu gözümüzü korkutmaya çalışarak bizi tehdit ediyor. Söylemlerimizi yenilemek için bundan daha bir neden mi olur? Ne olursa olsun sizlere gerçekten atmaya devam edeceğiz. Biz kaşınıyoruz diyor. Bundan sonrasında ne olduğunu ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Öpücüklüyorum yanaklarınızdan. Görüşürüz.